Merhaba arkadaşlar. Şimdi mesela cezaevinde milyon dolarlık rapperları düşünün. Mesela six nine. İşte bu six nine oradaki işkenceye falan, oradaki şartlara nasıl dayandı? six nine'e dikkat edin arkadaşlar. Ee, şurup dışında, kodeinli şurup dışında six nine'de sürekli bir inhaler var, yani bir Foster tarzı. six nine şimdi e, polislerin, yani Amerika'daki e, poli, polisiyanın yaptığı bir işkence var ama mesela Türkiye'de de bizim bu cezaevindeki tutuklular bunu bilmez fazla. Şimdi fıs sıktığın zaman bu polisin yaptığı bir şizofrenik kafasıyla bir rahatsızlık var. Fısı sıktığın zaman polisin şizofrenik kafası ortadan ortada çalışmıyor herifte. Mesela evsizleri de polis mesela evsizleri, sokaktaki evsizleri de rahatsız ediyor. İşte Amerika'da olsun, Türkiye'de olsun, bütün dünyada olsun. Ramazan ayındayız. Hani bunu da söyleyeyim. İşte o kişiler sürekli bunlardan kullanıyor. Akciğerlerini çünkü rahatsız ediyor. Ciğerini rahatsız ediyor adamın. Cezaevinde ilk yaptığı şey o. kırk günde nasıl öldürüyor tek hücrelerde tutuklu hastaları. Sonra şeker hastalığı diyor, bilmem ne diyor, sallıyor. Halbuki ciğerini rahatsız ediyor adamın. Yani adamın akciğerini rahatsız ettiği için bunu six nine sıktı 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 çıktı cezaevinden rahat rahat. Hiçbir şey de yok şu an. Fıstık gibi kodeinli şuruplarını içip devam ediyor hayat. Herhangi bir durum oluşursa, şahsen ben girmedim cezaevine, sabıka kaydım yok. Ama sizin için hani herhangi bir durumunuz oluşursa böyle cezaevi durumu tarzı. O zaman arkadaşlar eee, yüz lira verip bir tane Foster alın yanınıza. O şekilde tek hücre mi artık neyin, neye atılıyorsanız rahat edersiniz. Yani mesela adam beş yıl ceza şeye çarptırıldı. Yani beş yıl orada işkence tarzı yaşayacağına fası sık, rahat rahat otur. Yani rahat et, anlıyor musun? Onu diyorum sana. Rahat et.